Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir sarma tarifi hazırladım. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Sarmamız için bu şekilde büyük bir lahana kullanacağım. Lahanamı şöyle ters çevirip şu kök kısmından keserek, dikkatli bir şekilde keserek biraz geniş bir alanda aldım. Şöyle bu kısmı çıkarıyorum. Bu şekilde. Sonrasında yaprak yaprak ayırıyorum. Tencereniz geniş ise bu şekilde tencerenize de oturtabilirsiniz. O şekilde yapacağım. Geniş bir tencerede suyu kaynatalım. Kaynayan su içerisine lahanamı şöyle alıyorum. Böyle bir geniş tencereniz yok ise eğer yaprak yaprak ayırın. Ondan sonra haşlamaya başlayın. Lahanamızı suyun içerisinde böyle iki üç dakika bıraktığımız, bakın kendiliğinden yavaş yavaş yumuşayıp ayrılmaya başlıyor. Yumuşayan yaprakları bakın şöyle çekerek alıyorum. Bakın rahatlıkla kendini bırakıyor. Sarılacak kadar yumuşamaları yeterli olacaktır. Haşlamış olduğum lahanaları soğuk su içerisinde bir beş dakika beklettikten sonra bir süzgeç içerisine alıyorum. İç harcımızı hazırlıyoruz. Şöyle bir buçuk su bardağı pirinci yıkayacağım kap içerisine alıyorum ve yarım su bardağı bulgur ilavesi yapıyorum. Güzelce yıkıyorum. Geniş bir kap içerisine aldım. Doğramış olduğum iki tane kuru soğanımı ilave ediyorum.
Yine doğramış olduğum yarım demet maydanozumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Fazla ilave edemiyorum. Biz acı çok tüketemiyoruz. O yüzden sizler damak zevkinize göre ilave etmek istediğiniz baharatları da tabii ki ilave edebilirsiniz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Tuzumu da ilave ediyorum şöyle yarım tatlı kaşığından yarım tatlı kaşığı ve hemen güzelce elimle yoğuruyorum. Ben el lezzetine inanıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Güzel şöyle elimle eze eze karıştırıyorum. Ben tüm sarmalarımda veya dolmalarımda mutlaka bulgur kullanırım arkadaşlar. Çok lezzet verdiğine inanıyorum. Pirince yarım su bardağı da olsa bulgur ilave etmenizi tavsiye ederim. Biraz böyle sıkarak karıştırıyorum ki güzelce birbirine geçsin. Evet, iç harcımızı hazırladıktan sonra şimdi geçiyoruz yap sarmamızı sarmaya. Şöyle ortadaki kalın kısımlarını çıkarıyorum. Bakın şöyle ortadan ikiye bölüp hazırlıyorum. Aslında ben lahanayı haşlarken söyleyemedim. Eşim evdeydi. Yanında söyleyemedim. Ben lahanayı eşim almış pazardan. Eğer ben alsaydım inanın daha güzelini alırdım. Şimdi o aldığı için bir şey de demedim. Diyemedim. Şöyle kalın kısmını da çıkarıyorum. Lahana, sarmalık lahana alırken e, topun orta kısmının göbeğine bastırdığınız zaman yumuşak olması gerekiyor. O şekilde çok güzel lahanalık e, yapraklar elde etmiş olursunuz. Onu da sizlere bir püf noktası olarak belirtmek istiyorum. Evet, bu şekilde de lahanalarımı, yapraklarımı hazırlıyorum. Tahtamın üzerine sermiş olduğum lahanamı şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Sonrasında bakın şöyle dörde bölüyorum. Ve şöyle bir yapraktan dört tane lahana ve sarmamız olmuş oluyor. Şöyle çok az çiğden hazırladığımız için içerisinde de şişecektir. Çok az bir iç koyduktan sonra sarıyorum.
Bugün böyle hazırlamak istedim. Sarmamı böyle düz bir şekilde sarıyorum. Aslında yanları içe katlayaraktan da sardığım oluyor. Evet, böyle bu şekilde istedim sarmayı. Şöyle bir tane daha gösterdikten sonra ben sarmalarımı sarmaya devam edeceğim. Evet, yine dörde böldüm. Hemen şöyle bir tanesini alıyorum. İç harcımızdan çok ince bir şekilde içerisine ilave ediyorum. Dilerseniz şu yanları içeriye katlayabilirsiniz ama ben bugün böyle yapmak istedim. Ve tarifimi de bu şekilde hazırladım. Bakın. Videomu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ben tamamını sarıp hemen tekrardan geliyorum. Sarmalarımı sarma işlemini bitirdim. Tenceremin tabanına şöyle parçalardan biraz koyduktan sonra tencereme sarmalarımı dizmeye başladım. Evet, sarmalarımı bu şekilde tencereme aldıktan sonra hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Şöyle bir kap içerisine bir yemek kaşığı salçayı alıyorum. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Fazla tuzlu koymayacağım. Salçam tuzlu çünkü. Ve hemen üzerine sıcak suyumu da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sarmalarımın üzerine gezdiriyorum ve üzerine çıkacak kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Devamında tabii ki normal su ilavesi yapıyorum. Bakın, harcımızı çiğden hazırladığımız için suyunu çok fazla değil ama bakın bu az. Üzerine çıkması gerekiyor.
Üzerine çıktı. Bakın, bu kadar yeterli. Üzerine bir porselen tabak kapatıyorum. Sarma taşınız varsa tabii ki onu da ilave edebilirsiniz. Ocağıma alıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateş. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş lokum gibi oluncaya kadar pişiriyoruz. Evet, sarmalarım pişmeye devam ediyor. Şöyle kontrol etmek istiyorum. Bakın, çatal rahatlıkla batıyor, pişti demektir. Hemen ocağımı kapatıp dinlenmeye alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sarmalarım servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.